Ses, ses şu anda var mı? Daha şimdi konuşmaya başladım ama. Sağ ol Şeyda, hoş geldin. Ses var mı arkadaşlar? Ses görüntü nasıl? Eyvallah, sağ olasın. Bizi şikayet edelim. Ben de ben de Eren. Vallahi anlamadım. Hayırlısı olsun ya.
Böyle gidiyoruz.
Yapacak çok da bir şey yok.
Şimdi çok yetenekli insanlar var ve bu yeteneği iyi kullanan insanlar var ama yeraltı dediğimiz müzik dünyasının
Sağ ol Selam abi, hoş geldin.
Çok fazla geliyor, bir dakika. Şimdi nasıl Eren? Bir dakika, doğru. Tamam, müziksiz devam edeceğiz. Ses gidiyor çünkü o zaman herhalde. Sağ ol abi, hoş geldin. Adem abi. TikTok'ta yayın yapamadık. Yapacak bir şey yok. Buradan devam edeceğiz. Eyvallah Selam abi, sağ olasın. Ses güzelse sıkıntı yok. Varsa sorular alabilirim. Buradayız hocam şimdilik. İtiraza cevap gelmedi.
Ee, umduğumuz... Ya Adem'e bugün grupta onu sormaya çalıştım ben aslında. Yani şu an inan ne yapacağımı hiç kestiremiyorum. Ama marketlere bakalım, bakarım muhtemelen. Dominans seviyesine bakarım. Yani bu seviyelerde olursa nakde çıkacağımı sanmıyorum. Muhtemelen TikTok aldıracaklar bana <laughs> Eren. Bak yarım saat oldu. İncelemenin sonucu da gelmedi. Allah Allah. Müzik olmadığı için abi muhtemelen ya. Yapı hocam yapı. <laughs> Evet, yapının etkisi var herhalde. Eren. Bitcoin kırılıma doğru gidiyor galiba. Bu çok çok olumlu. Umarım şu yüz altı bin sekiz yüz üstüne atarız. Yolumuza devam ederiz. Görüntü güzel. Ee, kötü değil. Ethereum'a bakalım. Ethereum maalesef aynı güzellikte değil. <laughs> Ama muhtemelen toplayacaktır yani. Şuradaki yapıyı muhtemelen burada da göreceğiz. Akabinde devamı gelir diye düşünüyorum.
Hocam ses ver, yayın gidiyor. Nasıl yani hocam? Yayın mı yok? Görüntü mü yok? Konuşmayınca mı? Burada konuk olmuyor ya. Tekrar yeşil bölgeyi test etmiş Total üç saatlikte, günlükte de muhtemelen öyledir. Yani umarım bu son test olur artık. Buradan kırıp gider Eren. Bugün Doji alırsak eğer, yarın sekiz yüz doksan altı üstünde kapatırsak, vallahi olmazsa katılalım bir bakalım. Yani Doğu Mahmut bahsetti biraz da çok teferruatlıymış galiba. Dominans da gidiyor. Başaramadık Rıdvan hocam. Aynen öyle bir şey söylemişti Mahmut. Adem abi doğru. Vallahi olur, olur Eren, bir çözümü varsa deneyelim ya. Eren professional olmak <laughs> lazım. Kesinlikle abi. Yok, kayıtlı değil. Yani başka bir uygulama kayıtlı değil şu anda. Sadece bu var. Bak ekran gitti. Şimdi geldi. Ben okudum abi. <laughs> Sıkıntı yok. Bizim gruptakiler de hep YouTube'a gelmiyor. Çok ilginç, çok enteresan. Aynen O B S'ten.
Profesyonel. Valla buranın hiç tadı yok ya. TikTok'taki canlılık yok burada. Burada keşfet olayı olmuyor galiba. Takipçine göre mi geliyor? Nasıl oluyor anlamadım ki. Ee, YouTube'un algoritmasını bir çözmek lazım aslında. Telegram'da yaparız da. İzleyici çoğalırsa YouTube Live'a düşüyor. Bunun algoritması biraz farklı. Onu çözmek lazım aslında. Burada işler biraz farklı dönüyor galiba. Onu nasıl yapacağız ki Eren? Neyse yayını kapatalım bari ya. Gelen giden yok. Bugünlük böyle olsun. Eren yarın görüşürüz abicim. Teşekkür ederim yayına katıldığın için. Katılan arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Yarın görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Tamam tamam Eren, olur. Özelden konuşalım. Görüşürüz. Allah'a emanet. Sağ olun. Teşekkürler.